O içeri girdikten sonra kalabalık dağılmaya başladı. Devesini bir hurma ağacına bağlayarak bir asmanın gölgesine sığındı. Kendini güvenlik ve barış içinde hissedince şöyle dua etti. Allah'ım, insanlar karşısındaki zayıflığımı, güçsüzlüğümü ve cesaretsizliğimi sana söylüyorum. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Sen zayıfların Rabbisin ve sen benim Rabbimsin. Beni kimin ellerine emanet ediyorsun? Bana kötü davranan yabancı birinin ellerine mi, yoksa bana karşı silahlandırdığın bir düşmana mı? Buna aldırmam. Yeter ki senin gazabın olmasın. Fakat senin yardımın benim için daha geniş ve daha rahattır. Tüm karanlıkları aydınlatan ve bu dünyayı da ahireti de düzene sokan nuruna sığınıyorum. Yeter ki senin kızgınlık ve gazabın üzerime olmasın. Dilediğine yardım etmek senin elindedir. Senden başka güçlü ve kuvvetli yoktur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sığındığı yer göründüğü gibi boş değildi. Her Kureyşli zengin olup Mekke'nin sıcak günlerinde serinlemek için Taif'ten yeşil bir bahçe satın almak isterdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sığındığı bahçe Sakiflilerin değil, Şemsli lider Utbe bin Şeybe'nin malıydı. İkisi de olanları görmüş ve Sakiflilerin bir Kureyşli'ye böyle davranmasına öfkelenmişlerdi. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de kendileri gibi Abdülmenaf oğullarındandı. Aralarındaki mesele henüz kapanmamıştı. Onu son olarak Ebu Talib'in ölümünde görmüşlerdi ve şimdi ne kadar korumasız olduğunu görüyorlardı. Biraz cömertlik yapıp Hristiyan köle Addas'ı çağırdılar ve ona şuradan birkaç salkım üzüm al, tabağa koy, şu adama ver diye emrettiler. Addas emredileni yaptı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üzümden alırken Allah'ın adıyla dedi. Addas merakla onun yüzüne baktı ve bu sözler bu ülke halkının söylediği sözlerden değil dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nerelisin ve hangi dindensin diye sordu. Addas ben Hristiyanım ve Ninovalıyım dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yani doğruluk timsali Matta'nın oğlu Yunus'un şehrinden dedi. Sen Matta'nın oğlu Yunus'u nereden biliyorsun diye sordu Addas. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o benim kardeşimdir. O peygamberdi. Ben de peygamberim cevabını verdi. Bunun üzerine Addas onun başını, ellerini ve ayaklarını öptü. Bunu görünce iki kardeş aynı anda birbirlerine bağırdılar. Bu köle de fazla oldu. Hemen ona kapıldı. Addas, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrılıp yanlarına gelince, yazıklar olsun sana Addas, neden o adamın başını, ellerini ve ayaklarını öptün dediler. Onlara şu cevabı verdi.
Ey sahibim, dünyada bu adamdan daha değerli bir şey yok. Bana sadece bir peygamberin bileceği şeyler söyledi. Yazıklar olsun sana Addas dediler. Onun seni zehirlemesine izin verme. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sakiflilerden bir şey elde edemeyeceğini anlayınca Taif'ten ayrıldı ve Mekke'ye doğru yola koyuldu. O gece geç saatte Nahle Vadisi'ne ulaştı. Nahle, Mekke ile Taif'in tam ortasındaydı. Tam peygamberliğinin reddedildiğine inandığı bir anda çok uzaklardan, Ninova'dan gelen bir adam onun peygamberliğini kabul etmişti. Nahle'de namaz kılarken okunan Kur'an'ı duyan bir grup cin, Nesibi'nden gelen 7 cin yanında Kur'an'ı dinlemeye koyuldular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sadece insanlara gönderilmediğini biliyordu. Kısa bir süre önce gelen vahiy bunu teyit ediyordu. Biz seni alemler için yalnızca bir rahmet olarak gönderdik. Daha önce indirilen surelerden birinde de hem insanları hem de cinleri cennet ve cehennemle korkutmak için gönderildiği bildiriliyordu. Yeni gelen bir ayette de de ki bana gerçekten şu vahyolundu. Cinlerden bir grup dinleyip de şöyle demişler. Doğrusu biz büyük hayranlık uyandıran bir Kur'an dinledik. O Kur'an gerçeğe ve doğruya yöneltip iletiyor. Bu yüzden de biz ona iman ettik. Bundan böyle Rabbimize hiç kimseyi ortak koşmayacağız. Başka bir surede de cinlerin nasıl kendi toplumlarına gidip Allah'ın peygamberi sallallahu aleyhi ve selleme itaate çağırdıkları anlatılır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 2 gün kadar önce kendisini evinden ayrılmaya zorlayan şartlara geri dönmek istemiyordu. Eğer bir koruyucusu olsa görevini daha iyi yerine getirebilirdi. Beni Haşim onu korumuyordu. Bu yüzden o da annesinin kabilesine sığınmaya karar verdi. Orada durum biraz anormaldi çünkü Zühre kabilesinin en etkili ve ileri gelen adamı aynı kabileden olmayan ve Taif'ten gelen Ahnas İbni Şerik idi. Uzun süreden beri Zühre'nin müttefiki olduğu için Zühreliler onu başkanları olarak kabul ediyorlardı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ondan yardım istemeye karar vermişti. Yolu üzerinde kendinden daha hızlı giden bir atlıya rastladı ve ondan Ahnas'a şöyle bir mesaj gönderdi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Allah'ın mesajını insanlara aktarabilmem için beni koruman altına alır mısın? Atlı o denli hızlıydı ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oraya ulaşmadan olumsuz cevabı geri dönerek iletti. Ahnas sadece bir müttefik olduğunu ve kabilenin üstüne bir koruma yüklemeye hakkı bulunmadığını bildiriyordu.
Mekke'den çok uzakta olmayan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aynı ricayı Süheyl'e gönderdi. Onun cevabı da aynı şekilde ümit kırıcıydı fakat öne sürdüğü sebebin İslam'a karşı çıkışıyla ilgisi yoktu. Kabileler arası bir meseleye yol açmak istemiyordu. Mekke vadisi içinde onun kabilesi diğerlerinden uzak bir konumdaydı. Çünkü Luay'ın oğlu Amir'in soyundan geliyordu. Halbuki diğer bütün kabileler Kâb'ın soyundan geliyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şehre girmekten vazgeçti ve ilk vahyin geldiği Hira mağarasına gitti. Oradan kendisine daha yakın olan ve boykotu kaldıran 5 kişiden biri olan Nevfel'in şefi Mutim'e haber gönderdi. Mutim bunu kabul etti ve bırakın şehre girsin diye haber gönderdi. Ertesi sabah oğulları ve yeğenleriyle silahlanmış bir şekilde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Kabe'ye götürdü. Ebu Cehil onlara Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin takipçileri mi olduklarını sordu. Onlar sadece onu korumamız altına alıyoruz dediler ve Mahzumlu da sizin koruduğunuzu biz de koruruz demekten başka söyleyecek söz bulamadı.